Yazacağım ya. Yemin ederim 24. bölüm için ne bulacağım? Düşünüyorsun. Melon ve arkadaşı Kon Apple menü yok ya, olmaz. Ne yazmam gerek? Düşün. Düşün. Düşün hayat düşün. Hı? Ne yapıyorsun be ya? İyi kanka, sen ne yapıyorsun? Vallahi ben iyiyim de. Oğlum bir şey ne yapıyorsun onu söylesene. Devamı ne yapıyorsun bir şey diyor. Diyor devamı yok. Yok lan yani şey diyecektim de ne yapıyorsun bunu merak ettim. Soracağım şimdi. Ne olacak? Senaryo yazıyorum. Tamam, ben sana yardımcı olayım mı senaryo için? Ne yazdın, yazmadın mı da? Ya yardımcı olmaya. Niye? Sen diyeceksin ki benimle ilgili bir şey koy. Sen onu bırak da. Benim bu 4.0'ı ne zaman yapacağım? Kalp krizi geçirmeye gidiyorum ben. Lan yürü git. Şaka yapıyorum oğlum. 4.0 mı? 4.0 oğlum zor ya. Ben o 4.0'ı nasıl yapayım? 5.0'ı zaten yani zor. Ben 4.0'ı nasıl yapacağım? O kadar zor değil yalnız. O kadar zor değil yani. Yürü lan oradan. Sen niye içiyorsun lan? Kahve içiyorum. İsteyeceğim mi? İçeceğim mi? Yok, kahve içmeyeceğim. Kavga mı? Yok lan, kahve diyecektim yanlışlıkla. Kavga dedim. Senin dilinde güncelleme gelmesi lazım artık anasını satayım. Tık. Doğru söyledin, gelmesi lazım. Yani evet, gelmesi lazım ya. Çünkü sana daha çok zeka lazım benim için. <laughs> Yani zeka derken şey olarak zeka. Hani beni anlaman için. Hani anladın mı Samet? Samet, seni şimdi şuradan masa atacağım kafana. La tamam lan, kızma. Oğlum sen senaryo yazmayacak mıydın? Yazacağım ama ne yazayım? Tamam, ben sana yardımcı olayım. Bak eğer kendi hayatın gibi bir şey söyleme. Ben daha Melon vs Pumpkin'i bitiremedim. Sen 80. bölümü nasıl bitireceğim? Doğru lan. 100. bölümde bitireyim bari. 180. bölümde nasıl bitireceğim diyor. Senin aklın yok ya. Ya bir saniye. Sen bana söyle o zaman senaryoyu, yazayım onu. Ay söylüyorum. Söyle. Şimdi Melon. Tamam. Devamı yok. Nasıl yok? Şaka yapıyorum. Senin en son bölümde iki tane Apple Man vardı. Onu ben diğer bölümde koyacağım. Ne? Şaka yapıyorum. Şimdi şunu yazayım. Melon elinde bir tane pompalı vardı.
Evet. Ve Astor tuvalete arkalayıp öldürdü ve onun silahını aldı. Koluna taktı. He. Sonra Cino ile karşılaştı ve Cino ne yapıyorsun lan diye şey yaptı. Ne oldu lan? Ne yapıyorsun lan mı? Evet. Niye oğlum herkes böyle söylemiyor mu? Doğru söylenir, benim aklım yine başka yerlere gidiyor ya. Tamam, yazdım. Ne yapıyorsun oğlum? Ya ben bir tane eskiden Ozmo'dan aldığım bir tane maymun çıkmıştı. Aa işte o. Tamam, maymuna dönüşme. Tamam. Sonra bir dakika. Benim kahvem nereye gitti lan? Oğlum hiç bitirdin sen, ben de sildim. He doğru. Sonra çay ocağına gitmişler. Çaycan serisi mi oğlum bu? He yok lan, yalandan diyorum oğlum. Sen vallahi bir daha yalan atma ya, ben yazmıyorum bunu. Öf. Aha. Niye? Niye? Ne yap oğlum, ne bağırıyorsun ya? Sesiniz daha buraya kadar geliyor. Yan odada mısın lan? Doğru diyorsun, yan odada değilim. Ne yapıyorsunuz? Yeni senaryo yazmamı istiyorum ama bulamıyorum. Sen onu bırak da sen benim bu kayıt halimi ne zaman koyacaksın? Ne? Yani koyacağım. Sen benim bu kayıt halimi koyacağım dedin. Koymadın. Ben sana dün YouTube'dan söylemedim ki. Oğlum ben onu mu diyorum? Nasıl? Ben olsamsa diyorum. He doğru ya. Ya koyacağız işte. Ne zaman koyacaksın lan? Bölüm bittiği zaman mı koyacaksın? Yok lan. Kaçıncı bölümü koyacağım? 25. 25. bölümü ne zaman yayınlayacağım? Hangi gün bugün? 31 Ocak. Şu Ocak yayı yani 31 Ocak. Tamam, 31. günü. Yarın Şubat var. Gerçekten var ya, sen okul mühendisi ol. <laughs> Yavaş oğlum, bir dahakine böyle gülme ya. Tamam, biz senaryo yazacağız. Nana. Burayla alakalıdır. 2 Şubat'ta kar yağacak ha İstanbul'a. Ben öğrendim. Acaba okul tatil olduğu zaman mı yapsam? Eğer kar yağsa. Yani. Oğlum kar yağsa ne anasını satayım. Onun yağması için 2 yıl beklemem lazım.
Bir de yağıyormuş. Ne komik olurdu. Ama yağmurlu ya. Onu sevmiyorum ben. Abi ya yağmurlu yağmasa. İstanbul hastansız. Zaten bir gün şiddetli yağmur yağdı. Her yer göl oldu. Göl. Evet. Tamam. Samet ben sana ya senaryo yazmaya yardım edeyim mi? Yardım ediyorsan yap. Sen ne yazdın? Bu salak Cino. Onun devamını yazdım. <laughs> Oğlum sen var ya bizim karakterlerimizi böyle oynatıyorsun. Tamam mı? O nasıl gülüş yapıyor ya? Ne bileyim oğlum ben. Sen şu ağlama sesini yapma ya. Çok çirkin oluyorum değil mi? Bebek olsan diye. Dur dönüşeyim o zaman. Ne? Şaka yapıyorum. Tamam Beytu söyle. Şimdi Samet. Samet, Samlo, Samulo. Hı hı, söyle. Kalemi niye yiyorsun oğlum? Kalemi yemiyorum. Kaleme bakıyorum. Samet söyle Allah'ını seversiniz. Samet ne olur ya Samet. Samet Samet yeter ya artık. İsmimi değiştireceğim. Nasıl değiştireceğim? Orangutan yapacağım. Niye? Ne bileyim bizim sınıf kümes ya o yüzden. Öf, ben Samet. Ya arkadaş insan gibi bulmamız lazım. Gel sen hani söylemeyeceğim mi? Ha tamam söylüyorum. Şimdi Melonların base'i. Birinci mi ikinci mi? Birinci. Birinci. Tamam. Orada bilgisayarda oturanları tamam. Aslıları zayıf yolunu bulmaya çalışıyor. Tamam. Nasıl öldürecek buluyor. Tamam. Ondan sonra Parkinler ortaya çıkıyor. Tamam. Ve bir tane sinyal geliyor. Tamam. Sinyalde Beyton'un nasıl aklayıp alınacağını parçalarını bulmanız gerekiyor. Ya yemin ederim bu olur mu bilmiyorum. Oğlum zaten sen zaten çok nasıl desem direkt böyle hani başka senaryoları böyle atlıyorsun. Niye oğlum? Yani MELON mesela Parkin oyuncuları da öyle yapıyor. Yok lan onlar büyük yapıyor. Ama Parkinler hani varken iyi kolaydı. Sen onu bırak da soru cevap yapmayı düşünüyor musun? Soru cevap. Evet. Oğlum valla soru cevap yapmayı düşünüyorum da kimse bana yorum atmıyor ki, sadece siz atıyorsunuz. Ben atmıyorum ki. Siz zaten bana şerefsizlik yaptığınız için. Bir de Yaman bile bile yorum atıyor yani. Yaman bile beni tanıdı ya. Ha. Hı. Bir şey soracağım. Sen 60 abone kutlayacağım mı özel? 60 abone özel yemin ederim kutlamak istiyorum da. Ne kutlayacağım karar vermedim.
Ana kral başkan. Ne haber beyler? Bu nasıl ses lan? Erol'u izledi bu. Erol'u mi? He. Çok izleme bak. Sağlıksız. Tamam be. Sadece şaka yapıyoruz. Bir de bu Samet de Erol'u izledin diyor. Erol'u. Ay yapma şunu bak, çocuk değilsin. Doğru. Oğlum. Doğru. Neyse anladım senin ne diyeceğini. Ne diyecektim? Boş ver şimdi konuşmamızı. Senaryo yazıyorum. Ne yemin olmazsa. Sana bir şey soracağım. Bir gelsene. Ne oldu? Aha. He. Yani senin ukayt halini koymam mı gerek? Evet yani. Hangi ukayt halini yapayım? Hani belki orada şey. Ooo lemon lemon. Ooo yürü git lan. Ne alakalı? Oğlum ben o ukayt halini nasıl yapacağım anasını satayım? Başka bir ukayt mi yapsam? Niye sen Cino'nun ukayt halini yapıyorsun? Ben geleceğim yapmıyorsun. Ne biçim arkadaşsın lan sen? Şerefsiz. Sana iyi küfür etti yalnız. Oh my god. <laughs> Yavaş yavaş bütün suyu buraya kadar saldın. Bütün ıslakları. Samet sen yemekte patates kızartması köfte mi yedin? Evet. Evet de nereden biliyorsun onu? Oğlum öyle bir östürdün ki. Eminim ağzım biraz açıldı. Yediğin şeyleri gördük la. Hemen mesela. Yavaş esle. Mesela belki zaman senaryo yazıyordum. Benim devamım bu kadar vallahi aklıma başka bir şey gelmiyor. Yaman. Nerede lan Yaman? Yaman. He. Yeminim oğlum Yaman başka yerde. O birazdan gelir. O nasıl konuşma lan? Sanki dilini böyle bir yapsana. O birazdan gelir. Selamünaleyküm. Aleyküm selam ama. Nerede lan bu? Tut tut tut. Selamun aleyküm. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah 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 dur dur. Masayı da attın hayvan. <laughs> Oğlum bu ne ya? Yemin ederim. <laughs> Masayı da attınız. Biraz sizi koymayacağım seriye. Sen sanki beni koyuyorsun da. Ne yapayım oğlum? Yani koyacağım. Ne zaman? Yeni seriye. Öf. Niye kestim buraya? Çok hapşurdum iki kere ya. Abartmıyorum. Hepsi. Çok yaşa. Sağ olun. Onu bırak da senaryo yazacaktın değil mi? Evet. Dur ben size anlatayım. 2 dakika sonra. İşte ben buraya kadar yazdırdım yani söyledim.
Ailesi olmalı değil mi? Evet. Sana neler diyecekler? Evet. Buraya kadar kesme artık, yeter. Evet, sana kesme kesme. Ne yapayım, ne yapayım? Sövmesene lan. Sövmüyorum. Senaryo yazacağıma yemin ederim yorgundum. E bırak o zaman Melon ve Sapakini. Evet. Yani Melon ve Sapak çeken kişi.